Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı hamburger köftesi tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için yedi yüz gram kadar kıymam var. Göz kararı olarak söylüyorum. Önceden dondurucuya kaldırdığım için. bir buçuk tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, yarım tatlı kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde karabiber. Yine aynı şekilde kimyonu ekledikten sonra güzelce yoğuruyorum. Hamburger köftesini diğer köfteler gibi uzun uzun yoğurmanıza gerek yok. Malzemelerin karıştığından emin olduysanız üzerini streçle kapatıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem bir gece bekletmeniz. Eğer zamanınız yoksa iki üç saat kadar da bekletebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Bu arada benim elim biraz boyandı. Ee, kullandığım salça tamamen organik bir salçadır. Tuz miktarını da ben ona göre ayarladım. Yine sizler, e, damak tadınıza göre baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Bir gece buzdolabında beklettim. Bu şekilde iki buçuk litrelik kavanoz kapağını kullanıyorum. bir litrelikler biraz küçük oluyor. Kavanoz kapağının içerisine streçi yerleştirdim. Hemen birkaç tane hazırladım. Hızlı bir şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bu arada ben bugün hem hamburger, e, köftesi hazırladım hem de hamurunu hazırladım. Çekimini yaptım. E, fakat hamburger ekmeğini yarın sizlerle paylaşacağım. Gerçekten hamburger ekmeklerime bayılacaksınız. Puf puf kabardılar, muhteşem oldular. Köftelerimi hazırlamaya devam ediyorum. İyice sıkıştırmanız gerekiyor. Elinizle güzelce bastırın. Bu arada ben altına yağlı kağıt kullandım. Dondurucuya koymak isteyenler için ilerleyen dakikalarda onu da sizlere yakından göstermeye çalışacağım.
Köftelerimi hazırlamaya devam ederken sizlere biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımda birçok tarife ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, lavaş tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Hamburger köftelerini hazırladıktan sonra eğer dondurucuya kaldıracaksanız yağlı kağıt üzerinde bu şekilde birazdan göstereceğim. Kesim yaparak o şekilde üst üste dizebilirsiniz. Veya tepsiye dizip, e, hafif dondurduktan sonra yine buzdolabı poşetlerine koyup kaldırabilirsiniz. Her iki şekilde de saklayabilirsiniz. Ben saklarken normal buzdolabı poşeti kullandım. Eğer isterseniz kilitli buzdolabı poşetlerinden de kullanabilirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.